Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Sevgi. Bugün e, Koç Üniversitesi hakkında Ekşi Sözlük'te yazılan yorumları okuyacağız, yorumlayacağız. Belki eleştireceğiz, belki katılacağız, belki katılmayacağız. Bakalım neler yazmışlar. Çok fazla şey var bu arada. Yani bir başlığın altında yüz kırk dört tane sayfa var. Bir de farklı birkaç tane daha başlık var. Diğer okullarla kıyaslamaları var ki onlara hiç girmedim zaten. Birkaç tane seçtim. Bakalım neler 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 demişler. Ben ekşi okumayı çok sevdiğim için dedim çekeyim yani, zaten bir sürü şey yazılmış Koç'la ilgili. Çok eskilerden seçmemeye çalıştım ama buradan bilgisayarımdan okuyacağım. Şuraya, şuraya artık hangi taraf oluyorsa koyacağım fotoğraflarında. Şimdi birincisi, bunu özel arkadaşlar şimdi videoyu editliyorum ama çok kısa bir girmem gerektiğini düşündüm burada araya. Çünkü videoda o kadar o kadar atarlıyım ki hani neye kime bu sinirin, sal kardeşim <laughs> insanları ya. Çok böyle şey yapmışım. Acaba Ekşi'nin yorumlarını okuduğum için mi tribe girdim bilemiyorum ama melek gibi kızım aslında. Siz benim o gereksiz çıkışlarıma falan aldanmayın yani. Ve bir yerde bayağı bir mantık hatam var. E, iki bin on altıda yazılmış bir yorumda şey diyor. E, işte Andre Odeon etkinliği kaldırıldı diyor. Ben iki bin on dokuz girişliyim, şey diyorum. Benden önceki sene de yoktu galiba. E, zaten iki bin on altıda da kaldırılmış olması lazım bunun. Yani siz beni takmayın. Ben o gün ne yaşamışım bilmiyorum. Çok sinirliymişim. Kusura bakmayın. İyi izlemeler diliyorum. Ben seçtim. Okudum özlediğim için. Açılsaydın keşke, hasret kaldık ve canım okulum. Online'da sunumlarla, ödevlerle, discussion'larla sağ olsun gerçeği aratmıyor, hiç nefes alamıyoruz. O kadar doğru ki yani hasret kalmış olmamız da çok doğru. Gerçeği hiç aratmamız da çok doğru. O kadar fazla sorumluluğumuz var ki, o kadar çok yük bindiriyorlar ki. Yani tatile gidiyoruz, tatilde sınav oluyoruz. Tatilde ödev veriyorlar. İşte sunumlar, ödevler, discussion'lar hepsi birbirinin peşi ardı, peşi ardı ne ya? Ardı sıra geliyor. Hani sınav oluyoruz. İki hafta sonra aynı dersin ikinci sınavının tarihi oluyor falan. Artık illallah ettik yani. Çok yorduk. Çok, çok yordunuz bizi. Diğerine geçelim. Yoksa söyleneceğim. Ee, oryantasyonun ilk günü bilim kapısından girerken yeni bir hayata başlamanın verdiği müthiş heyecanı her dönemin başına tekrardan hissettiğim güzide okudum. Muhtemelen okula döndüğümüzde aynı heyecanı hepimiz yeniden hissedeceğiz. Çünkü e, üniversiteye yeni başlamış gibi hissedeceğimi düşünüyorum ben ve bilim kapısını o oranın ihtişamını oradan geçmeyi o kadar çok özledim ki. Okula ilk gittiğimiz zamanlarda yeni hayatına hoş geldin yazan bir pankart vardı bilim kapısının yanında. Kalabalık bir arkadaş grubumla da orada fotoğrafımız var hatta. Yani çok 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 güzel orası. Bu entry'nin devamını okuyorum. E, kafa dengin üç beş arkadaş bulduktan sonra dünyanın en güzel yerine dönüşür kendisi. Evet.
Ve çok güzel bir atmosferi vardır. Binalar asla sizi boğmaz. Kesinlikle katılıyorum. Bazıları çok soğuk buluyor Koç'u kampüsünü ama ben mimarisini çok seviyorum. Zaten arkadaşlar okulun yani içinde bir tünel var. Hani bir ucundan diğer ucuna falan gidiyorsunuz yani. Çok iyi ve bence dış görünüşü de çok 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 güzel. Okulumuz çok güzel. Ee, uzak kaldıkça geçirdiğiniz stresli sınav dönemlerini, yemek sepeti kuryesini beklemeyi, final döneminde yedi yirmi dört açık olan Nero'dan uyumamak için çaresizce kahve almayı. Okulda üç tane Nero var. Her dakika saate baktığınız ve defolup gitmek için can attığınız sınıfları bile özlersiniz. O kadar özlüyoruz ki hani yazıkmış diyorum okula gitmediğim, derslere girmediğim zamanlara. dört aydır gidemediğim ve çok özlediğim yer. dört ay mı? Yani bir sene oldu. Bir seneyi geçti. İçim kan ağlıyor şu an. O kadar üzgünüm ki. Şimdi ilk ikisi biraz okula olan hasretimden seçtiklerimde. Ama bu Ekşi'de e, Koç'la ilgili en çok konuşulan şeylerden bir tanesi ve en çok önyargılı olunan şeylerden bir tanesi. Burada okuyan bir arkadaşım burslularla ücretli öğrencilerin pek birlikte takılmadıklarını ifade etti. Nasıl yani? Yani arkadaşlar öyle bir şey yok. Hani vardır illaki. Bunu yapan, bu ayrımı gözeten insanlar da vardır ama ben azınlıkta olduklarını düşünüyorum. Ben okulda olduğum süre boyunca karşılaşmadım bu şekilde insanlarla ki bir insanla tanışırken zaten şeyi sormazsın. Ben sormuyorum en azından. İşte burslu mu okuyorsun, ücretli mi okuyorsun falan bunu sormazsın. Ve bir insanla takılmak için e, önemli olan o insanın maddi durumu, okulda nasıl okuduğu olmamalı. Bir insanla takılacaksan o insanın düşünce yapısını beğenirsin. O insanla ortak noktaların vardır. Beraber güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Ne bileyim hani düşünürsün ya bu insan bana ne katar, ben bununla ne paylaşabilirim diye. Boşu boşuna takılmazsınız ya insanlarla. Zaten bu mantıkta olan insanları bulunca arkadaş olursunuz ama bunu yaparken aa o burslu, o ücretli diye ayrım gözetilmez yani. Ki ben bunu ücretlilerin yapmadığı kadar bursluların yaptığını düşünüyorum. Çünkü kusura bakmayın ama kendim şahit oldum yani böyle düşünenlere. Hani işte o ücretli onunla takılamayız. O zaten çok zengin, işte onunla arkadaş olmam, olmamalıyım falan. Niye hani niye yapıyorsunuz bunu kendinize? Ben hiç anlamıyorum ve zaten bursluysanız dereceniz çok iyidir. Saygı duyulması gereken bir dereceniz vardır. Yani kendinize yazık etmeyin. Böyle düşünmeyin. Okulda böyle bir şey yok. Böyle insanlar tabii ki var ama dediğim gibi azınlıktalar. Ve okulda olmayan insanlar lütfen siz de böyle düşünmeyin. O kadar önyargılısınız ki bu konuda. Geçiyorum. Bu konu, bu soruyla ilgili, ay soru dedim. Soru değil. O yorumla ilgili çok daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü konuştukça laf birilerine dokunacağı için gerek yok. Uğraşamam sizle.
Size derken şeyle, lafın dokunacağı kişilerle. Herkes her şeyi yanlış anlamaya çok müsait olduğu için. Ay neyse. Verilen eğitime tanık olmamış, koç kültürüyle tanışmamış, vizyon yoksunu kişilerin hakkında yorum yapma cüreti gösterdiği ülkemizin güzide üniversitesi. Ülkemizin güzide üniversitesi kısmına çok katılıyorum. Vizyon yoksunu demek için bilmiyorum. Erkenmiş sanki birazcık hani. Neye göre vizyon yoksunu ki? Koç kültürüyle tanışmamış kısmına da katılıyorum aslında. Çünkü yani dışı sizi içi bizi yakar derler ya. Birazcık öyle. Sonuçta bilmeden okulu, öğrencileri. Hani bence bu kadar az öncekinde bahsedilen gibi kesin yorumlar yapmak ve kesin yargılarla konuşmak bence pek de doğru değil diyorum ve diğerine geçiyorum. Ee, heh, bak buna yüzde yüz katılıyorum. Genellikle öğrenci profili konusunda hiçbir bilgisi olmayan insanların gelip burada atıp tuttukları üniversite. Evet, çok doğru. Çok çok doğru yani. O kadar o kadar gömmüşler ki okulumuzu. Evet, her yerde olduğu gibi burada da aşırı şımarık öğrenciler var. Var. Fakat öyle zannedildiği gibi çoğunlukta değiller. Evet, bunu da dedim. Her sınıfta bir iki kişi çıkar ancak böyle. Ayrıca genel olarak çok iyi liselerden geldikleri için bilgi birikimi ve entelektüellik konusunda pek çok yaşıtlarını geride bırakacak öğrenciler ağırlıktadır. Öyle dışarıdan ezbere söylenen yorumlara bakmayın siz. Keşke bu yorumun alnı olsa da öpsem yani. Hani çok doğru. Her kelimesiyle, her cümlesiyle çok doğru bir şey. Katılıyorum, kesinlikle katılıyorum. Dışarıdan yorumlara aldanmayın. Bilmeden, gereksiz önyargılı bir şekilde yorum da yapmayın. Ve zaten e, neyse demeyeceğim bunu. Vakıf üniversitesi değil mi? Ver parayı al diplomayı. Öyle bir şey yok. Bu üniversite burslu olup çok iyi derece yapıp çok çalışarak gelen, çok çalışkan insanlar için de çok zor. Çok düşük sıralamayla gelen öğrenci için de çok zor. Gerçekten zor yani. Okuması zor bir okul. Öyle kolay değil. Bu okulda burssuz okuyan adam net vizyonsuzdur. Sana mı kaldı insanların vizyonunu tercihlerine göre belirlemek? Gerçekten sana mı kaldı? Kim bu bilmiyorum ama iki bin on yedide yazmış zaten. Umarım şu an mezundur da aynı okulda değilizdir. Ha gerçi ya bizim okulda burs ya da değil zaten bu. Yılda o kadar para verebiliyorsan zaten zenginsindir. Üstüne koy üç beş daha git Amerika'da oku. Paranla rezil olma buralarda. Birincisi, Amerika'da ya da farklı bir yurt, farklı bir <laughs> farklı bir ülkede üniversite okumakla Türkiye'de olup zaten Koç'ta üniversite okumanın e, fiyatları asla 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 aynı değil. Hani bir kere önce bir bu konuda anlaşalım seninle canım benim. Canım, ay ne kadar itici oldum canım benim. Hiç de söylemem.
Ee, ayrıca sana mı kaldı insanların tercihlerine göre, nerede okumak istediklerine göre vizyonlarını belirleyip belirlememek, vizyonlarının olduğunu belirleyip belirlememek. Salın kardeşim insanları, gerçekten hani sinirleniyorum bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar kesin yargıya varılmasına. Sana ne ya, sana ne, isteyen istediği yerde oku, çok biliyorsan sen git Amerika'ya diyorum ve yine diğerine geçiyorum. Abi sırf Koç Holding'de çalışabilmek için bu okula giriyorsanız yarın gidip kaydınızı sildirin. Hmm, başka bir şey var mıymış bunda? Hı, yok. E şöyle bence de yani şey algısı çok var dışarıdaki insanlarda. Hani zaten işte Koç'un bir şirketine yerleşirsin. İşte Koç'tan iş bulursun falan diye. Ben birçoğumuzun hedefinin gerçekten Koç'ta çalışmak olduğunu düşünmüyorum. En azından benim hedefim. Yani tabii ki çok iyi bir kurum. Saygın bir kurum. Ama neden daha iyileri <laughs> varken hani takılı kalalım ki Koç'ta yani. Bilemeyiz. Gerçi hayat önümüze ne çıkaracak ama haklı. Hı, tanıdığım koçlar nedense hep garip insanlar. Tipleri sıralıyorum. Birincisi, ağzına dolar sıkıştırılmış gibi konuşan zengin bebeleri varlar. Çıkarı bitince samimiyeti birden kesen tipler. Ee, varlar ya, evet. Ama şöyle, üniversitede herkes bir şekilde çıkar için birbiriyle iletişim halinde olur zaten. Yani bu gözle görülür bir gerçek. Uf, bu değil söylemeye çalıştım ama neyse, var, bunlar da var. Bunlar hepimiziz zaten. Üçüncüsü Ö S S, Ö S S iki bin on yedide yazmış. Yüksek aldığında Boğaziçi çok Anadolu'lu dolu gitmedimciler. Bize ne? Dört, sosyal kelebekler. Olalım, sosyal olalım, kelebek de olalım. Beş, <laughs> ottan haptan kafa bir milyoncular. Bu da var. Var yani. Evet, hepsi var arkadaşlar. Normal insanlar da var. Hepimiz normal insanlarız zaten. Çok da şey yapmayın derim. Mezunları kazanacakları maaşla çocuklarını bu okula yollayamaz. Doğru, doğru, çok doğru, çok doğru. Gerçekten özellikle günümüzdeki ücretini düşündükçe senelik yani zor biraz. Hani umarım bütün mezunlarımızın, hepimizin gelecekteki maddi durumu iyi olur. Refah içinde kaliteli hayatlar sürdürürüz. Ama şu an günümüz Türkiye'sini düşününce çok zor olduğu için arkadaşlar. <sighs> Zor yani. Kütüphanesi pek şenlikli olan okul. Öğrenciler bildiğin Starbucks, Starbucks gibi takılıyorlar mekanda. Sohbet, muhabbet, kahkaha gırla gidiyor. Ders çalışmak için gitmeye müsait bir yer değil pek. Sağa sola quiet, süper quiet yazmak da olmuyor demek ki. Ve şöyle, kütüphanenin ikinci katı gerçekten izdivaç katı diyebiliriz. İnsanlar orada ders çalışmazlar. Yüksek sesli konuşurlar, işte gülerler.
Ya da ne bileyim birbirlerini keserler. Ama alt katlar öyle değil. Alt katlarda çok güzel şekilde çalışabilirsiniz. Ama ders çalışmak istiyorsanız ikinci kat size göre değil. Ama Suna Kıraç çok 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 özlendi kütüphanemiz. Gerçi ben kütüphaneye gidip ders çalışamıyordum. Biz hep Hatice ile gidiyorduk kütüphaneye ders çalışacağız diye. Ee, böyle bir beş on dakika falan oturuyorduk. Sonra ben <laughs> sıkılıyordum, hemen bir şey diyordum Hatice'ye. Kalkıp gidiyorduk falan öyle. Hiç, hiç isteğim yok. Hiç ders çalışma isteği olmaz bir insanın. Okula gelmeden önce iklimin abartıldığını düşünüp son üç gündür hiç abartılmadığını anladığım lokasyon E L C pişmanlıktır. Şöyle, dağ başındayız. Gerçekten dağ başındayız okulda ve o kadar sis oluyor ki sabahlarım o kadar sis oluyor ki hani ben Giresunluyum. Yaylalarda falan çok fazla sis olur. Biliyorum zaten ama orada o kadar sisle karşılaşacağımı hiç hayal etmemiştim. Ve E L C pişmanlık değildir. E L C sizin en çok yatacağınız yıldır okuldayken, yani en çok yatacağınız dönemdir. Ayrıca hocaları da çok tatlıdır. Gerçekten arkadaş gibi sohbet muhabbet edebiliyorsunuz yani. Ve e, E L C'de aslında üniversitedeki o en temel arkadaşlıklarınızı da oluşturuyorsunuz. Benim için mesela Hatice ve Melis, ikisiyle de E L C'de tanıştım ve hani ikisi de benim için çok önemli yerdeler şu anda. İyi ki tanışmışım diyorum. O yüzden E L C kalp kalp kalp. Ama bazen gereksiz ödevler veriyorlardı ya. Özellikle online'a geçince o kadar gereksiz ödev vermişlerdi ki. Çok yormuşlardı ama neyse. E, Rumeli Feneri'nde konuşulan canım üniversitem. Umran Bey'in rektörlüğe gelmesiyle burslu sayısında büyük bir artış. E, gerisini okumayacağım bunun çünkü ben Umran Bey kısmına odaklanıyorum. Umran İnan bence gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş en iyi rektördür. Türkiye'nin başına gelebilecek en iyi rektördür diyorum ve noktayı koyuyorum arkadaşlar. Bir de bunun devamı var. İlk iki senemde iki haftada bir okul içinde Andır Odeon diye andığımız keyifli ve bol sarhoş olmalı partilerimiz olurdu. Sonra okul içinde alkol satamazsınız yasası getirdiler ve yalan ettiler. Evet, gerçekten bir ara Koç'ta alkol satılıyordu. Okulun içinde bar vardı. Ama artık yok. Ben yani iki bin on dokuz girişliyim. Bu iki bin on altıda yazılmış. Ne zaman şey oldu bilmiyorum. Ben gittiğimde yoktu ama. Benden bir sene önce de yoktu sanırım. Hatırlamıyorum. Ee, şimdi bu, bu da çok doğru bir şey. Hepsini okumayayım da. Hı, oraya okul mu yapılır? Gidiyorsun gidiyorsun bitmiyor. Biraz daha gidiyorsun hala bitmiyor. Tamam Sarıyer'e geldim bitseydi diyorsun yine de bitmiyor. Tırmandıkça tırmanıyorsun. Medeniyet azalıyor azalıyor ve en nihayetinde okul çıkıyor karşına. Ya gerçekten o kadar uzak ki hani Sarıyer'de ve Sarıyer zaten İstanbul'daki diğer yerlere daha uzak bir yer, uzak bir ilçe. Bir de Sarıyer'in de tepesindeyiz. Hani gerçekten tepesindeyiz. Ben bir gün anneannemlerden dönüyordum hafta sonu. Dayım bırakıyordu beni. Anneannem de geldi. Kadın şaşırdı. Gerçek burası köy bildiğin dedi. Zaten ağaçlar falan hep öyle yani. Ama gerçekten o kadar yüksekte ki merkeze inmemiz yirmi dakika falan yani. Öyle miydi? Tam hatırlamıyorum. Neyse işte uzun sürüyor. Gerçekten bir yere gitmemiz çok uzun sürüyor. Aşırı uzaktayız. Aşırı yüksek ama çok izole bir yerdeyiz. O yüzden açın okulumuzu. Bıktım.
Aa, çok uzun bir tane var. Ee, bunu okumayacağım. Bunu da size söyleyeceğim bir şey yok. Bunu niye almışım? <laughs> Acayip bir network fırsatı sunan üniversite. Burada okuyup sağlam çevre kurarsanız iyi startup projeleri çıkarabilirsiniz. Ayıptır söylemesi, T C'de kalsaydım birkaç öğrenciyle birlikte. Allah'ım nasip olur mu bana da bir gün T C'de kalsaydım demek. Yurt dışında olmak, yurt dışında çalışmak, orada yaşamak, Türkiye'de olmamak. Harbi hayalimiz ya. Uf, lütfen. Bu kadarmış bu arada. Evet, hayalimi söyleyerek kapatıyorum size. Türkiye'den gitmek arkadaşlar. Her gencin olduğu gibi değer göreceğim bir ülkeye gitmek diyorum. Çok konuşmayayım bari. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben aslında konuşsam daha da konuşurdum. Bazı sorular hakkında çok daha fazla şey söyle... Sorular dedim. Soru değil ki bunlar. Neyse, bazı yorumlar hakkında çok daha fazla şey söyleyebilirdim. Ama hem insanları kızdırmayalım, hem ağrısı başım ağrıtamam, hem de bazı düşüncelerim bana kalsın. Ee, benim için keyifli bir videoydu. Ben ekşi sözlük okumayı seviyorum. O yüzden eğlendim yani seçerken de, videoyu çekerken de. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.